Düğünde bana içirdiği bitki çayının içinde zehir varmış. Bana senin ölmen lazımdı ama ölmedin, bebeğini düşürdün dedi.
Şehrazat ne diyorsun sen?
Bu kadın çok tehlikeli, çok kötü bir kadın. Durdur onu Onur, bir şey yap. Birimize bir şey yapacak ne olur.
Tamam tamam sakın korkma.
Kendine dikkat et, tamam mı Nilüfer'e de.
Sevgilim hiçbir şey yapamaz merak etme. Sen neredesin, evde misin? Seni almaya geliyorum ben.
Hayır.
Esin boşanmak mı istiyor?
Hı hı. Haksız da değil aslında. Bennu'ya herkes sabırlı ol, her şey düzelecek dedi. O da inandı. Ama hiçbir şey düzelmedi Mert. Artık inanmıyorum.
Sen peki? Sen inanıyor musun?
Yanlış başlayan bir şey düzelir mi sence?
Anlamıyorum. Nesi yanlıştı ki başlangıcının? O seni sevdi, sen onu sevdin.
Bir fark var ama. O beni hem sevdi hem aşık oldu.
Ee, iyi de sevdin ama öyle değil mi?
Ben ona aşık olmadım. Tabii. Çok. Ama Bennu'nun istediği gibi değil.
İzin vermeyeceksin herhalde boşanmasına.
Bilmiyorum. Belki de en doğrusu bu.
Nasıl yani? Ayrılmak mı?
Alo.
Kerem, çok ciddi bir sorunumuz var.
Ne sorunu?
Eda Şehrazat'ı aramış.
Eda mı?
Anne, nereye gidiyoruz?
Yok bir şey oğlum, uyu sen.
Uyu canım hadi. Her şeyi aldın mı?
Ne bileyim, aldım galiba. Ay, Kaan'ın okul çantasını unuttum.
Ya boş ver boş ver. Kaan'ı yarın okula göndermeyelim. Kadın illa kafaya bir kötülük yapmayı koyduysa okula da gelir.
Şehrazat, yeter artık bu saçmalık.
Beni rahat bırak dedim sana.
Hayır, eve gidiyoruz. Şehrazat, sizin güvende olmanızı istiyorum. Niye anlamıyorsun?
Güvendeyiz biz.
Hayır.
Şehrazat, hadi canım arabaya bin.
Yapma Şehrazat.
İzin verir misin?
Şehrazat. Şehrazat lütfen.
Gider misin?
Karımı almadan hiçbir yere gitmem.
Şehrazat artık senin karın değil. Siz boşandınız.
Boşanmış olmamız hiçbir şey ifade etmiyor. O hala benim karım, anladın mı?
O eskiden de Onur Aksal. Artık senin karın değil. Yakında benim karım olacak. Bizi rahat bırak.
Şehrazat, hadi yapma lütfen.